Slime'lar arkadaşlar. Unturnov serimizin ikinci bölümüyle sizlerleyiz. Şimdi evdeyiz. Ama şimdi dışarı çıkacağız. Savaşacağız. İsterseniz hiç beklemeden hemen gidelim. Ee, bu serinin devamlılığı için. Bu arada evimi buldum. Dördün, ee, dördüncü katın B'sindeyiz. Onu da öğrenmiş olduk. Bu serinin devamlılığı için şöyle bir üç yüz like patlatırsanız bizler için süper olur arkadaşlar. Bu arada önerilerinizi ve bilmemiz gereken şeyleri, mod hakkında, sunucu hakkında değişik şeyleri bizlere yazabilirsiniz. Kesinlikle gücenmeyiz, alınmayız. Bilmemek ayıp değil, öğrenmemek ayıptır derler. Biz de öğrenmek istiyoruz. Eğer bilmediğim yanlış veya eksik yaptığım bir şeyler varsa düzeltebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi hemen lootlanmaya gideceğim. Ben biraz kasılacağım ve kendimi iki level yapacağım. B'ye gidelim. Bir tane gasken aldım. Hemen hızlıca lootlanmak istiyorum ben. Evet, F P S konusunda değişen pek bir şey olmadı arkadaşlar. Hala aynı. Şimdi <clears throat> adrenalin şırıngası falan var. Burada bir kafalık buldum. Kompas. Kompas iyi oldu. Telsiz de çok iyi. Bunlar güzel para ediyor. Bak hatta şu çok iyi oldu. Bununla böyle vurabilirim. Ses de çıkartmam ben. <clears throat> Burayı biri almış. Şöyle üste çıkalım. Orada birini mi gördüm ben? Ben orada sanki birini gördüm ama hadi hayırlısı. Geçen bölüm dağda biri pusmuştu. O dağda pusanlara dikkat etmemiz gerekiyor. Dağda pusanlar can yakabiliyor arkadaşlar. Okey, maskesi. Adam var mı? Yok kimse. Bunu da alalım. Her şeyi lootlayalım arkadaşlar. Hiçbir şey bırakmayalım burada.
İyi para kasıp bitirmemiz lazım bu işi. Bu bölümde level'ımızı atlamamız lazım. Şöyle ara sıra abuk sabuk eğiliyorum, kalkıyorum. Eğer birisi bize nişan aldıysa bozulsun diye. Hani vuramasın diye. Lan stamina bitti. Şöyle atladım. Hemen lootluyorum bunları. Biraz çatışsak iyi olur aslında yani videolarda biraz action da olsun. Lakin hiç adam göremiyorum maalesef arkadaşlar. Sunucu yani yirmi sekiz kişi ama herhalde benim seviyemde şu an kimse yok. Yani bir level'da hmm, sunucu içerisinde kimse kalmamış herhalde. Öyle tahmin ediyorum, bilmiyorum. Oo güzel. Güzel, bunlar iş yapar. Oo bu da iyi. Bu da tabii ki iş yapar. Bak aslında şu tarafa bir sniper'la geçsen çok iyi camplersin. Şuradan. Bak şuradan, şu bölgeden. Çok iyi camplenebilir. Arkadaşlar bunları da alıyorum. Bunlardan iki tane veriyor. Aynen öyle. Ama bunları satamıyorduk galiba ya. Bunlar değil satılanlar. Diğerleri olması lazım. Neyse, yemek olarak kullanırız. Yeriz. Kalsın şu anlık. Akü de buldum. Güzel. Eyvallah. Şöyle çayımı da bir karıştırayım da arkadaşlar. Şimdi bir ses duyduk. Hepimiz duyduk. Ona bir gidelim istiyorsanız. Onu bir keselim. Ona bir çatışalım. Öbür yandan ben şuraları bir lootlayayım. Kimseyi göremiyorum. Bir daha bir şuralara bir bakınayım, loot mut gelmiş mi diye. Şuradan A P C'nin üstüne atlasam. Tamam.
Adam nerede acaba? Kim bilir nerede? Bir tur ev yapabiliriz. Ya zaten üstümüzdeki şeyler de düşmüyor aslında. Yani çok kasmamıza gerek yok. Silahımız gidiyor sadece. Onu da satın alabiliriz. Ama X P'lerim var benim üstümde. Ee, ölmesem daha iyi olabilir. Gördüm adamı. O da beni gördü büyük ihtimalle. <clears throat> Binanın üstünden her zaman daha avantajlı. Scope'um falan olsa çatışırım arkadaşlar da scope yok. Ben genelde scope spray ile oynuyorum. Hayda. Lan çıksana yukarı be ya.
Eyvah eyvah, bacak gitti. Ah sen çok iyi olacaksın, gel bakayım. Oh, bir tane site buldum. Site iyi iş yapmamı sağlayabilir. Abi scope olsa çok farklı olurdu ama olsun. O da iyidir. Hiç yoktan. Tamamdır arkadaşlar. Bu loot bizim için gayet yeterli. Ben bir home atacağım. Diğer craft işlemlerini yapacağız sizlerle beraber şimdi. Hadi bakalım. Cehenneme geri götür bizi kardeş. Şimdi X P sayayım. Hemen göstereyim. üç bin. Biraz chest satın almıştık biliyorsunuz. Orada biraz harcama yaptık. Biraz gitti.
Probably very scared not right now.
Şimdi şu, şu
Yeah.
There's just a lot of people that.
satılacakları hemen ben bir satayım. Gördüğünüz gibi dört yüz X P'yi buradan aldık.
So scared.
Şimdi şu babalığa şeyleri satalım. Hmm. Valla buna bende satacak bir şey yok. O zaman şunları boşuna topladık. Bunlar craft'ta bir şey oluyor mu? Bakayım. Hani pişirme mişirme falan var mı?
Hey man.
Olmuyor arkadaşlar.
Good, good.
Hemen buraya fazladan bulduğum kutuları okutuyorum. Farklı bir silah falan bir şey bulum-, bulamadım. Şuraya kınık. Şunları vereyim sana. Sen al artık bunları, ne yapacaksan. Ah, bataryayı tamirci daha fazla alıyordu galiba. Sanki öyle hatırlıyorum. Yanlış da hatırlıyor olabilirim. Şunları ben atıyorum hemen. Şunları kime satıyoruz acaba? Hokey maskelerini. Walkie talkie'yi de okutalım. Hmm, bunu da veriyorum. Bunu da verelim. Tamam.
Şu hokey maskesini hangisi alıyordu acaba? Acaba birisi alıyormuş o hokey maskesini. Ona bakmak lazım. Heh, şunları satalım. Güzel oldu. Tamamdır. Şöyle şuraya da gelelim. Şu armor'u satalım. Clothes'ta satacak bir şeyim şu anlık yok. Special'da var mı? Kit var. Kitleri sattım arkadaşlar. Ee, evet. Burada daha satacağımız bir şey yok. Şu okey maskeleri büyük ihtimalle bir şey olmuyor. Bunları metal yapıyorum. Şapka niye almıyorsun bunu ya? Kınık alsana. Aa, ayıp. Alsana oğlum bunu. Hah. on bire satıyormuşuz ya. on bir için vallahi hiç değmez ama. Neyse. <clears throat> Vallahi okey maskelerini saklayacağım. Bence onlar bir şey yapılıyordur. Şimdi bilmiyorum. Bilenler varsa yazsın. Yani metal metale dönüştürmek dışında bir şeyler yapabiliyor muyuz? Şimdi bu dayıdan yeni arenaya hazırım diyoruz. Görev alıyoruz. Yazıyor da yazıyor bir şeyler işte. Şöyle eşyalar istiyor bizden. Diyorsunuz. Bak yan tarafa görev geldi. Ee, yeni arena için işte görevleri tamamla diyor arkadaşlar.